Ya Sayın Valim, şey diyorlar.
Değerli basın mensupları, bugün sabah 6.30-6.40 civarında Çayeli ilçemiz merkezinde bulunan arkamızdaki mahalde bir binamızın arkasında meydana gelen heyelanın binanın birinci katına gelmesi neticesinde bir hasar meydana geldi. Burada da bir vatandaşımız maalesef vefat etti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. İki vatandaşımız şu anda hayati tehlikeleri olmayacak biçimde tedavi altında. İki vatandaşımız da ayaktan tedavi alarak hastaneden ayrıldı. Tedbiren bu cadde üzerinde binaya bitişik olan evlerdeki, binalardaki daireleri boşaltıyoruz. Boşaltmaya başladık. Binayı zaten heyelana maruz kalan binayı boşaltmıştık. Kamu misafirhanelerinde misafir edeceğiz. Binaların tetkiki incelemesi sonrası yapısal hasar yoksa eğer vatandaşlarımızın tekrar dairelerine dönmelerine müsaade edeceğiz. Olayın ilk anından beri AFAD başta olmak üzere emniyetimiz, belediyemiz, burası mahalledir, belediye sınırındadır. İlgili birimlerimiz olay yerindedir. UMKE ekiplerimiz olay yerindedir. Tabii ciddi de bir yağış devam ediyor. Şu an yaklaşık 120 kilolar düzeyinde geceden beri devam eden yağış. Bir miktar daha yağacağa benziyor meteorolojinin bize bildirdiği uyarıya göre. Ben vatandaşlarımızı özellikle heyelan riski olan yerlerde dikkatli olmaya davet ediyorum. Ve bütün hemşerilerimize başta Çayeli olmak üzere geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Vefat eden vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, ailelerine de sabır ve başsağlığı temenni ediyorum. Şu an bize yansıyan 112 ihbar hattına yansıyan herhangi bir afet, taşkın, sel veya heyelan yok. Yükseklere kar yağdığı için belli bir rakımın üzerine sel riski de, taşkın riski de beklemiyoruz. Ama uzun süredir yağış devam ettiği için, toprak da suya doyduğu için heyelan riski var. Geçtiğimiz ay yüzlerce kilo, hatta bir 10 günlük bir periyotta 600 kilo yağmur yağmıştı şehrimize ortalama. Heyelan ve taşkın veya sel riski yok ama heyelan riski konusunda uyarılarımızı sürdürmeye devam ediyoruz.